Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir milletinde Anadolu köylü kadınının üstünde kadın mesaisi zikretmek imkanı yoktur. Ve dünyada hiçbir milletin kadını, ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar emek verdim diyemez. Mustafa Kemal Atatürk. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kurtuluş Savaşımızda mücadele vermiş 5 kadın kahramandan bahsedeceğim. Gencinden yaşlısına, Türkünden Çerkezine, tüm Kurtuluş Savaşı şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Videomuza geçelim. Bahsedeceğim ilk kahraman kadın, hepimizin romanlarından tanıdığı Halide Edip adı var. O zamanki adıyla Halide Onbaşı. Halide Edip, 1919 yılında İstanbul halkını ülkenin işgaline karşı harekete geçirmek için yaptığı konuşmaları ile zihinlerde yer etmiş usta bir hatiptir. Kurtuluş Savaşı'nda cephede Mustafa Kemal'in yanında görev yapmış, sivil olmasına rağmen rütbe alarak bir savaş kahramanı sayılmıştır. Savaş yıllarında Anadolu Ajansı'nın kurulmasında rol alarak gazetecilik de yapmıştır. Sizlere bahsedeceğim ikinci kadın kahraman Nezahat Baysel. O zamanki adıyla Nezahat Onbaşı. Albay Hafiz Halit Bey komutasındaki 70. alayla birlikte milli mücadele saflarına katılmış. Ancak eşi Hadiye Hanım daha 24 yaşındayken vereme kurban gittiğinden ve o yıllarda İstanbul işgal altında bulunduğundan küçük kızını da yanında götürmek zorunda kalmıştır. Böylece kader küçük Nezahat'i daha 9 yaşındayken cepheyle tanıştırmış, 12 yaşına kadar tam 3 sene müddetle cephelerde bilfiil babasının yanında savaşmıştır. Nezahat Onbaşı babasıyla birlikte Geyve Savaşı, Konya İsyanı, 1. ve 2. İnönü Savaşları, Sakarya Meydan Muharebesi ve Gediz Muharebelerinde yer almış ve gösterdiği kahramanlıklarla 70. Alayın simgesi olmuştur. 70. Alay Kızlı Alay diye anılmış, hatta Mustafa Kemal Paşa ve İsmet Paşa'nın dahi dikkatini çekmiştir. Üçüncü kahramanımız Şerife Bacı. Yıl 1921. Yaşlılar ve kadınlar İnebolu'dan aldıkları cephaneyi cepheye ulaştırmak için kağnılarla yola çıkar. Gıcırtılı kağnı sesleri arasında çocuğu, kadını, yaşlısı buz kesen havada Küre dağlarını aşmak için var gücüyle yollarına devam ettiler.
Kağnılardan birinin başında 20'li yaşlarda olan Şerife Bacı vardı. Bu topraklar için daha 9 aylık yavrusuyla yollara koyulan Şerife Bacı, çocuğu üşümesin diye kağnının içerisinde silahlar arasına otlardan bir döşek yapar. Üzerindeki kazağı da silah ve çocuğunun üzerine örter. Zorlu kış şartlarına dayanamayan Şerife Bacı, Kastamonu kışlası yakınlarında silahların üzerine yatmış şekilde donarak hayatını kaybeder. Küçük kızı ise kurtarılır. Türk kadının Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadelenin sembol isimlerinden biri olan Şerife Bacı anısına dikilen heykeli, İnebolu ve Seydiler ilçesi ile Kastamonu'da bulunuyor. Sıradaki kahramanımız Fatma Seher Erden, namı değer Erzurumlu Kara Fatma. Fatma Seher Erden 1888'de Erzurum'da doğdu. Subay dervişlerden Ahmet Bey ile evlendiğinde Balkan Savaşı'na katıldı. Askerlik hayatını eşiyle birlikte paylaştı. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde kendi ailesinden 9-10 kadınla beraber savaştı. Eşi Binbaşı Ahmet Bey'in Sarıkamış'ta şehit olduğu haberini aldıktan sonra memleketi Erzurum'a döndü. 1919'daki kongre günlerinde Mustafa Kemal Paşa ile bizzat görüşebilmek için Sivas'a gitti. Milis Müfreze Komutanı olarak Batı cephesinde görevlendirildi. Aldığı talimatla İstanbul'a gitti, silah ve adam kaçırma faaliyetlerinde bulundu. İzmir'in Yunan işgaline uğraması üzerine İzmir'e geçerek kurtuluş için savaştı. Bir keresinde onbaşı olduğunda neredeyse sadece kadınlardan oluşan birliğiyle düşmanın cephe gerisinde bir saldırı düzenledi ve aralarında bir Yunan subayı toplam 25 esir askerle geri döndü. Bu videoda bahsedeceğimiz son kadın kahramanımız Halime Çavuş. Kastamonu'da doğan, anne babasının "kızım gitme" şeklinde yalvarışlarını dinlemeden mücadeleye katılan Halime Çavuş, uzun yıllar Halim Çavuş zannedildi. Kurtuluş Savaşı'na giderken erkek kılığına girdi. Erkek gibi tıraş oldu. Saçını kazıttı ve kimseye kadın olduğunu söylemeden Türk askerinin arasına karıştı. Mühimmat taşımada birçok görev yaptı. Düşmanın açtığı ateş sonucu bir ayağı sakat kaldı. Bir keresinde İnebolu'dan cepheye cephane taşırken Mustafa Kemal Paşa'ya rastladı. Ancak rastladığı kişinin o olduğunu bilmiyordu. Mustafa Kemal Paşa, "Sen üşüyor musun böyle?" diye sordu. "Bey, 100.000 kişi kurtulacak. Ben öleceğim de ne olacak?" Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlattığım bu videoya yine onun bir sözüyle son vermek isterim. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.